Hafta sonu geçti. Kimmiş? Carol. Görürüz. Sıkıntı yok. Şimdi bir dakika, bu şimdi bakalım gübreleme yapacak mı? Denedik. Denedik. Taş ocağı diyor. Taş ocağı açıldım yani şimdi mesela. Evet, artık ördeklerimiz de büyüdü. Şunların tatlılığına bakın arkadaşlar. Kocaman oldular. Elimizde büyüdüler. Her gün tüy veriyorlar şu tüyden. Ne? Kuyruk tüyüymüş adı. Ve tabii ki o atımız bayağı agresif gözüküyor. Hem tüy veriyorlar hem yumurta veriyorlar. Burada biri var. Bunu ne istiyor acaba? Bakalım. Aa, Emily'ymiş.
Hi!
Hi.
Hey!
Ekim.
Just wondering, when you're out and about, have you ever encountered plants that bear giant fruits? No, not like that. You know how Miss researching how to grow a bigger fruit.
Allah Allah.
I read that. Really? You're really the nicest.
Yani
I'm so glad you didn't get hurt.
aa, Alice'le oynama beklenmedik şekilde sona erdi diyor. Neden? Bugün bir etkinlik mi var? Yo. Aa, görevi kabul ettiğim için. İnanamıyorum ya. Emily. Ama daha var, çok erken şu an. Of Emily ya. Kıskanç bu kız, kıskanç.
Huh? I believe I have seen them twice in my life.
But Granny went to feed the chickens halfway through her story.
The other time, I was at Tall Sky, climbing them sky towers.
Really? How come no one from...
Because I was the only one who...
<laughs> Thanks for the...
Hello.
Yani gerçekten McDonald's.
Heard about your adventure in
Orada da bazı maceralar yaşandı.
Really?
Torunumu gördün mü diyor. <laughs> Teyze sen gözünün önünü göremiyorsun ha. Başka kime soracağız? Şurada ha.
Hey!
Marta beni, Marta değil, Carol bana görebilir misin demişti.
My late Goodbye! Oh, Builder, there you are. I'm sorry for asking you to come all this way, but how am I to keep up with the demand without a sewing machine?
Evet, bir tane dikiş makinemiz var bizim.
Can you be a dear and help me fix it? Ah, thank you. I had Petra come over and take a look.
Ha.
She said, hey, I heard about you.
Yani Carol illa uğraştıracak.
Bye!
Neyse, önce şunları bir halledelim.
If it isn't the tour, I mean, my favorites. Oh, don't be like that.
Üzgünüm.
And then you moved in with your free house, your
We even got the Civil Corps involved.
Okay, very rough on you. Look, I feel bad.
Ya ben acıyorum bu adama.
Ah, excellent! I'm drawing up a diagram for I'm going to need... Let's see.
Ne? Getirmek istemiyorum ya. Bir şey de getirmeme gerek yok yani.
My workshop.
Allah Allah. Zorla kime soracağız? Burada da biri var. Yukarıda galiba. Bir şey istiyor. Somonlu kızartılmış pirinç.
I would leave.
Ha, şeye gideceğiz. Tamam. Bahçeyle ilgilendin mi? Evet arkadaşlar, Ukrayna'da sık sık elektrik kesiliyor. Aa, yine gitti. Bugünü başa almak zorunda kaldık. Hazır demin görmüşken çipleri yanıma aldım. Wow. Yani şimdi ha, gübre ekleme. Ha, bunları çipleri şey yapınca ha tamam. Hava durumu. Ürün toplama. Ürün toplamıyor o zaman şu anda. Temizlik de yapmıyor. Ekinleri de hasat etmiyor. Oo, tamam, gübre yapıyor ama. Artık yapıyor. O çipleri o zaman bulup bulup ya da takas edebiliriz. Öyle demişti kadın. İnşallah takas vardır. Şimdi oyna bozulmasın diye Emily ile şimdi konuşmayayım. Çünkü demin gördük. Emily oynamızı bozdu. Alice'le randevumuzu iptal ettirdi bize. Emily'ninki geçici bir görevdir diye düşünmüyorum. Bizi da antrenmana sokalım. Ya çok güzel atımız. Çok şapşirik. Sam'le ilgili sürekli bir şeyler yapıyoruz. Arkadaşlarımız hızlı yükseliyor. O yüzden bunu alacağım. İkisi de kolay ama. Evet. Petra'ya soracağız.
Carol's sewing machine? It's totaled.
Aa,
You can forget about fixing it. Research a sewing machine that we can.
tamam.
Nice. These'll do. Hi. Glad you're okay.
Hemen vermiş olduk. Aha. Aa. Bunları acaba vermiş miydik şeye? Hangilerini verdiğimi nasıl bileceğim? Dergi.
Hi.
Tamam, bunları alalım. Meteorolojik. Üretim. Aa, bütün eşyalarımı bitirdi. Tarım ve üretim. Tamam, halledeceğiz.
Oh, don't be. And then you moved in with your free house, your...
Yine aynı görev veriyor.
We even got the Civil Corps.
Okay, very rough on...
Of ya, keşke olmaz deseydim ama yine verecek görev her türlü belli yani.
I'm drawing up a die. I'm going to... My work.
Ya bu adama eşya vermek istemiyorum ya. Neyse. Sam sürekli burada.
Oh. Oh, what's the matter, Sam? Oh, hey! You see... Wait, don't give me... I'm still doing my rounds, so can you help me?
Tamam. Hallederim demiştik.
That's my detective. Hello.
Aa, arlo.
Healthy lunch. Why would I bother doing something like that? Hi.
Hi arlo.
Flies.
Ay, seni gördüğüme çok seviniyorum. Gerçekten çok uzun zamandır etrafta yoktunuz ya.
Thank you so.
Aa, Mint burada.
Sneaking in a healthy lunch, hmm? I have. Hello.
Et. Et ve mantar yanlisi. Bunların da sürekli iştahı kesiliyor.
How thoughtful.
Aha, Mint.
Hi. Being in Vega 5 all the time is kind of suffocating.
Nasılsın Mint? Aa, ilişkimiz artmış.
Thank you.
Mint gül seviyor.
Dr. Shu. Yes, it's me. I want to change Sam's habit of eating junk food for lunch, but I don't think she'll.
Oh. Oh my god.
I guess she must be very annoyed by now.
Kadın çok müdahaleci yalnız ha.
Let her know it was me. Hi. Mint suffered a
Ama sonuçta onu düşündüğün için yaptın. Yani söylesek de bence kızacağını düşünmüyorum.
Is that?
Ne söylemeyiz herhalde. Yanlışlıkla aralarını bozmayalım da. Buraya gelmişken Civil Birliği'ne sipariş. Evet, değişik şeyler de gelmiş bu arada. Bütün sandıklarımı büyütmek istiyorum. Şimdi oyna saatine kadar şey yapacağım arkadaşlar. Balık tutacağım.
Hello.
Oyna saati giderim, balığı şey yaparım. Balığı bırakırım, giderim, oyna saati yaparız.
They're a dangerous
Burada dükkan falan yok herhalde, değil mi? Olsa işaret olur muydu? Belki dedim balık satıyorlardır da yok. Evet, Alice burada. Randevu iptal olmasın diye Emily'nin görevini almadık arkadaşlar.
Where do you want to go?
Önce fotoğraf çekeceğiz tabii ki. Evet ya, güzel bir anı. Güzel bir anımız olacak şimdi. Gel önce birazcık oturup sohbet edelim. Önce biraz Alice'le oturacağız, sohbet edeceğiz. Onu tanımak istiyorum arkadaşlar. İtiraf edelim mesela, iltifat edelim. Ha, yazılara
I'm glad to hear that. Sometimes I think I try too hard to get into a magazine.
girersin. Yine şey yapalım. Çiçeklerin çok güzel.
Are they? Oh, right. I'd love to visit Highwind one day.
Sıradan konuşma yapalım.
I hear they have the best cultivation.
Vay. Hediye verelim. Kristal kolyeyi seviyordu. Şimdi yemek yiyelim hadi. Bu arada arkadaşlığımızın seviyesi çok değil. O yüzden elini falan tutamıyoruz. Zaten tutuyorsak da onunkini tutmayız. O da ayrı bir durum da.
Hey, recently.
Looks like you
Çok sahiplenici ya Gust. Yani o halini de çok seviyorum. Ah, sen buradaymış, görev verelim.
So it was Phyllis, that girl. We have a Conversation last week about eating healthier, but I guess I'll follow up with Phyllis tomorrow.
<laughs> Evet. <laughs>
Are you hungry? We can stop to eat if you like.
Tabii ki. Bakalım neler seviyorsun. Favori yemeklerin hakkında konuş. Ha, sebze yemeğe önem gösteriyormuş. İnşallah güzel yemekler söyleyebileceğiz. Şimdi sipariş 3'müş. O zaman iş hakkında konuşabiliyoruz.
I don't have many other skills, so I can only run my flower shop.
Ya. Sipariş verelim hadi. Ha, tamam. Zaten bize tüyo verdi arkadaşlar. Meyve ve sebze yiyor. Ekmek söyleyecek halimiz yok. Kızartılmış piliç. Bunların pek onunla şey olacağını sanmıyorum, uyacağını. Patates meyvesi. Tatlı sevmiyormuş. İnşallah bambu papaya yumurtalı diyor ama tatlı mıdır bilemedim. Sırf krep. Krep yani, bilemedim. Meyve salatası şeysi. İnşallah benim. Aynen. Öyle yaptık. Tam kötü yorum yapmadı. Hediye verebiliyormuşuz. Tekrar mı hediye versek? Yok ya, dart oynayalım. Sana da dart yeteneklerimi göstereyim. Her randevuda bunu yapıyorum çünkü. Evet, bayağı iyiyimdir. Oo. Hah. 20'ye attım sandım. Yes. Bu iyiydi sanırım. Ne yapayım? 30'da 30 yaptım. Hepsini 30 yaptım. Aa. Ateş edelim hadi. Uuu, hep kaçırdım. Beğenmeyecek kesin. Ha, yine iyi. Aa, beğendi.
This was so much fun.
Hayret.
Thank you.
Teşekkürler. Bu arada o güzel şeyleri, randevu vakitlerini flört edeceklerimle yapacağım. Onlara saklıyorum yani. Mesela ne olabilir? O kumda falan. Emily'yi yarın halledeceğiz arkadaşlar. Bunu yapacak bir şey yok. Nerede? Robot nerede? Yemek yap diyeceğim. Bulamıyorum. Biz yapalım. Mantar. Biber. Geç oluyor, dinlenmelisin diyor. Bize dinlenmek için vakit yok. Evet. Bir sürü mektup gelmiş.
Aa, wow. Yeni bir şey. Evet. Aa, yaparız. Aa, mintmiş gönderen. Aa, mint. Aa, yemek yap diyebiliyoruz mesela. Güzel. Hava durumu. Yarın yağmur. <laughs> Yapşirik. Tamam. Randevu için gel. Oo. Aa, Sem'le hiç randevuya çıkmadık. Sem'in randevusunu kabul edebiliriz.
Hey, Barley's among the...
Doğum günü onun. Doğru, bir de o var.
It really is a nice present.
Yarın mı bugün mü acaba? Bakalım şimdi göreceğiz. Hemen vereceğim. Aa, bir dakika, çantamda. Pirinç zaten varmış. O yüzden galiba. Dur, gitme. Evet. Randevuyu da olur. Ah, saat süper. Sem'in doğum günü bugünmüş. Hediyesini verdim ama nedense doğum günümü hatırladım falan demedi. Ya kıyamam sana. Tüm gün bakabilirim diyor evde. Evet, Emily'nin görevini de tekrar alıyorum.
When you're out and about, have you ever... No, no, not like that.
Bugün artık randevumuz yok. Wow, Emily ile aramız şey oldu. Ha, Nora'ya... Aa, Nora da burada. İyi, kiliseye yürümeyeceğiz.
Giant fruit? I've read through a lot of church lectures.
Aa,
Thanks for the help.
sağ ol Nora'cığım. Gast'ı gördüm demin ama yok şimdi. Emily 2 dakika bekletiyorum. Bir yandan görevlerimi yapmak zorundayım.
Hello. I think I can count.
Aa, meyve salatası seviyor Anthony. Bakayım bende var mı? Var valla.
I like it. You're...
Aynen. Her gün meyve salatası vereceğiz Anthony'ye.
<laughs> Thanks for the...
Evet, son olarak buraya geldik. Hem Emily'yi de eve bırakmış olduk arkadaşlar.
That's it. I give up.
Hey!
Bitti. Herkese sorduk. Ha, Marta'ya da tekrar soracakmışız. Tamam. Ah, Marta burada.
Anything I can help you?
Hello, Martha. Hey, Martha. I remember you brought a huge pineapple melon to the...
<laughs> Oh, dear me. It wasn't.
I knew it. So giant.
Look at that curious face of yours, Emily. Oh, it's so cute. <laughs> They do exist indeed. Well, he's a strange one.
Hiç görmedim. <laughs> Yalancılığa bak.
Last time, for some reason, he wanted said I thought he was just pulling my leg.
Allah Allah. Benden de öyle yapsa keşke.
So I told him I want him to help me win the Autumn Fest.
Pahalı pahalı satıyor her şeyi.
What do you know? I didn't believe him at first, but then the pineapple melon just got
You so much for the tip, Martha. Let's look out for that sale.
looking to win at the festival.
<laughs>
Good luck. All hey, smell anything you like?
Aa, teşekkür bile etmedi. Direkt gitti Emily. Ayıp oldu biraz bana.
Hah, yeni takaslar. Evet arkadaşlar, bölümü burada bitiriyorum. Ben oynamaya devam edeceğim. Video devam edecek. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Hoşçakalın.